Bu kabloyu da şöyle bilgisayara bağladıktan sonra tamamdır bakalım. Dönüşüm makinesini hazırladım. Aa canım ailem, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz çalışkan ailesi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir tane makine yaptım arkadaşlar. Bu makine sayesinde birazdan kıza dönüşeceğiz. <laughs> Ve sonra da arkadaşlar Tombiş'i trolleyeceğiz. Yani arkadaşlar biliyorsunuz yani Tombiş kızları çok seviyor. O yüzden arkadaşlar biz de Gökçe ile birlikte bugün kıza dönüşeceğiz ve Tombiş'i trolleyip onu dolandıracağız arkadaşlar. Bundan sonra kızlara yürümemesi gerektiğini ona göstereceğiz yani. Ama sakın arkadaşlar Tombiş'e söylemeyin, tamam mı? Ve bu arada arkadaşlar eğer bu makineyle dönüşmemizi istiyorsanız kıza yorumlar arkadaşlar dönüşün yazın. Kıza dönüşün yazın arkadaşlar ve videoda beğenin. Yoksa arkadaşlar makine çalışmaz. Neyse bakalım. Gidelim şimdi, acaba Tombiş'e Gökçe ne yapıyor? En son ben Gökçe Tombiş'e oyala demiştim. Bakalım Tombiş'e nerede? Aa, oradalar.
Hadi aç ağzını Tombiş ya. Açsana ağzını ya.
Ya ben yemem ya Gökçe abla, ben bunu yemek istemiyorum ya. Ben çorba istemiyorum ya. Ben hamburger istiyorum.
Ya ne demek yemem? Yemen lazım.
Hamburger, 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 hamburger.
Sağlıklı sağlıklı.
Ben hamburger yiyeceğim.
Yok sana hamburger yok. Artık sağlıklı çorba içeceksin. Aç dedim ağzını aç yoksa biber sürerim ağzına.
Ya ben yemem bunu ya. İstemiyorum ya. Ben bunu yemem.
E Gökçe, Gökçe. Buradayım buradayım, gel gel gel.
Ah, Gürol, tamam tamam geliyorum. Ee, geldim de bu çorba bitmezse sana on gün boyunca hamburger yok, tamam mı? Geç çorbanı.
Ya of ya. İyi tamam yiyeceğim yiyeceğim. Tamam ya. Of.
Gel gel Gökçe gel gel, bak makine hazırladım.
Ne yaptın, hallettin mi?
Görüyor musun? <laughs>
Vay be, aferin sana Gürol. Ee, peki ne zaman dönüşeceğiz?
Ee, bu makineyle şimdi dönüşeceğiz. Ama ilk önce evden çıkmamız lazım. Tombiş'e bir yalan uydurmamız lazım. Yoksa Tombiş yani bizim dönüştüğümüz anlar ve trollümüz mahvolur. Ona ne yalan atalım biliyor musun? Ne diyelim ne diyelim? Hmm, aklıma gelmiyor ya. Bir kez de sen söyle, ne diyelim ona?
İyi tamam tamam. Şey de e, biz markete pazara çıkacağız de. Bugün pazar vardı. Cumartesi ya bugün. Cumartesi pazarına gideriz.
Aa evet doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım o zaman, yalana uyduralım ona. Ha, ama sakın çaktırma bak, tamam mı? Yoksa trollümüz mahvolur.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Ee, Tombiş Tombiş.
Nyam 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 nyam.
Oh, şuna bak ya. Tam bir sinsisin Tombiş.
Nyam nyam. Aa! O ne?
Tam bir sinsisin.
O ne? Senin burada ne işin var ya? Pizza yiyordum ne güzel ya.
<laughs> Tombiş biz şimdi pazara gidiyoruz, tamam mı? Cumartesi pazarı var ya bugün. Ee, pazardan peynir alacağız, domates alacağız, evin ihtiyaçlarını alacağız, tamam mı? Sen evde takıl yani. Birkaç saate gideriz, oradan da misafirliğe gideceğiz. Çay kahve falan içeceğiz.
Ee, tamam o zaman. Ben evde duyuyorum. Hadi görüşürüz hadi. Hadi bay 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 bay.
Aa şuna bak şuna. Pizza yiyecek ya. Hem evden nasıl kovdu bizi?
Akşama kadar yemin. Oh akşama kadar hamburger yiyeceğim. Mükemmel olacak.
Oh, Tombiş. Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
Çok sağlıksız besleniyor.
Tombiş var ya, hamburger canavarı Gökçe.
Neyse hadi gel.
<laughs> Hadi gel bakalım, tamamdır. Tombiş'i kandırdık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar böyle kapıyı açacağız ve arka bahçeden dönüşüm makinesine doğru gideceğiz. Evet bakalım dönüşüm makinesine geldik Gökçe. O zaman ilk önce kim dönüşüyor?
Ya bu sefer de sen dönüş. Sürekli ben dönüşüyorum.
Ben mi dönüşeyim? İyi tamam. O zaman bu sefer ilk önce ben dönüşeceğim. Ama bir dakika Tombiş'e bakalım. Tombiş bizi fark etmesin burada. Şöyle bakalım. Aa tamam. O güzel. Pizzayla bildiğin aşk yaşıyor Gökçe. Hadi gel bakalım o zaman şimdi. Ben şimdi böyle içeri giriyorum. Benim kapımı kapat ve sadece gerek, gerekeni yap, tamam mı? Gideceksin oradaki düğmeye basacaksın ve beni kıza dönüştüreceksin.
Tamam, kodlar hazır yani. İyi tamam o zaman hazırsan basıyorum.
Hı hı, evet hazırım.
O zaman basıyorum, bastım.
Aa, aa, dönüşüyorum galiba.
Ya sus sus GÜROL, bağırma Allah Allah.
Ah, oh, canım acıdı ya. O kadar sert mi basılır Gökçe düğmeye ya?
Oo.
Ne yapıyorsun ya? Uf, canım acıdı ha.
GÜROL sen bir kız olsaymışsın var ya, bana çok büyük rakip olurmuşsun. Çok güzel oldun.
Hani bakayım.
<laughs>
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar, kıza dönüştüm. <laughs> Hiçbir şekilde anlaşılmıyor değil mi bak GÜROL oldum Gökçe? Ha, ne diyorsun?
Yok ya, hiç anlaşılmıyor.
<laughs> Arkadaşlar güzel güzel.
Şuna bak, çok iyi. Hadi sıra bende.
Hem de bayağı bir güzel kız olmuşum. Tam da Tombiş'in sevdiği kız tipi vallahi. <laughs> Tombiş'i güzel bir şekilde trolleyebiliriz bundan. Tamam Gökçe. O zaman ben de seni şimdi çok güzel bir tane kıza dönüştüreceğim, tamam mı? Şöyle kapını kapattım. Kızın adı Pakize. Tamam mı Gökçe?
Ha? Benim mi Pakize?
<laughs>
Ya niye benim Pakize? İyi hadi çevir beni.
Tamam o zaman. Şimdi şöyle Pakize. Evet bakalım. E, kızın ismini yazdım. O zaman düğmeye basıyorum ve seni dönüştürüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir ve bastım.
Ha? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, çok canım yandı. GÜROL işe yaradı mı?
Ya Gökçe sussana, Tombiş duyacak ya. Hani bakayım.
Ya canım yandı.
<laughs> Bir kendine baksana be.
Bakayım. Oo, çok güzel oldum. <laughs>
<laughs> Sarışın kız oldun hem de ha. Tombiş sarışın kızları sever.
Ulan o bahseden sesen ne geliyor ya? O sesen neye başladı ki?
Gökçe koş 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 koş. Tombiş geliyor buraya, Tombiş geliyor. Saklan görmesin bizi. Ha, vallahi da geldi. Ben sana bağırma dedim ya.
Ne yapayım ya?
Ulan ya burada bir işim var. Ana bu makine ne lan böyle? O ne kesin Göğe amca yine saçma sapan makine ya. Ama neyse ben içeri gideyim de hamburger yemeye devam edeyim. <laughs> O hamburgerle geldim aşklarım benim.
Şuna bak ya, çocuk yemekte aşk yaşıyor bildin ya.
Oo. Az sonra hamburgerleri değil biz onun aşkları olacağız.
<laughs>
Hadi gel bakalım.
Aynen öyle bakalım. Hadi gel. Biliyorsun Gökçe yani Tombiş parasını biriktirmişti. Ne için biriktirmişti?
Yeni bilgisayar için.
Evet, biz de o gün o yeni bilgisayar parasını ona harcatacağız. Yani böyle şekilde bir daha insanlara güvenmeyecek. Aslında ders vermiş oluyoruz biz. Hadi gel bakalım şimdi. Gidelim şöyle kapıya doğru ve kapının zilini çalalım. Bak senin adın Pakize, benim adım da Fadime. Tamam mı Gökçe? Pakize ile Fadime.
Tamamdır Fadime.
Hadi bakalım şöyle kapıyı çaldık.
<laughs>
<clears throat> Vallahi mükemmel kız olduk ya. Heh, geliyor galiba.
Kim geldi? Ana? Ee, merhaba.
Merhaba Tombiş.
Ee, me me merhaba. Ee, siz, siz kimsiniz?
E, merhaba Tombiş, bizi senin annen gönderdi, yani Gökçe ablan gönderdi. Biz ondan arkadaşız. Benim arkadaşım adı Pakize, benim adım da Fadime. Bugün sana bakıcılık yapacağız.
Ne? Bana bakıcılık mı yapacaksınız? Allah Allah!
Evet.
<laughs>
Ama şey diyecektim, biz çok sıcakladık. O elindeki dondurmaları bize versen ne güzel olur.
Ee, dondurmanı mı? Ben bunu inanmıştım ama. Ay vallahi kurban olsun size, kurban olsun. Alın bakalım. Oo, Size bir sürü dondurma.
Ulan oha, bu dondurmayı nereden aldın sen Tombiş ya?
Aa, sen bu kadar dondurma yiyince kızmıyor mu Gökçe ablan?
Oh vallahi Gökçe ye beleş beleş dondurma vallahi.
Ee, benim Gökçe abla bana kızmıyor. Bana kimse kızamaz. Çünkü benim adım Tombiş. Ula bana karışacak adamım var ya. Aklını alayım ben aklını.
Şuna bak ya.
Ya Gürol nasıl konuşuyor ya?
Şov yapıyor bildiğin he. Ee, ya Tombiş şey diyeceğim sana ya. Ee, bence bir daha hamburger yeme. Çünkü biz hamburger yiyen erkeklerden hoşlanmayız. Öyle değil mi Pakize?
Evet. Tabii ki daha sağlıklı beslenen erkekler daha fit oluyorlar.
Ya ben de size şunu söyleyeyim. Ee, ben hamburger yemeyi normalde sevmiyorum. Gökçe abla önüme koydu. Zorla ye dedi. Ben şöyle camı kırayım en iyisi. Ben bunları şöyle dışarı atayım.
Aa.
Ben en iyisi güzel sağlıklı şöyle bir çorba yiyeyim. Ne diyorsunuz valla? Sağlıklı erkekleri siz sever misiniz? Bakın burada çok güzel sağlıklı tavuklu çorbam var. Nyam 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 nyam.
Ben var ya bugün ona onu yedireceğim diye kafayı yedim. İki saat uğraştım.
<laughs> Vallahi ya. Harbiden yani kavga seslerinizi duydum siz çorba yemeyeceğim diye bağırıyordu.
Ama şimdi o görür. Şimdi o görür. Ee, tamam o zaman ben de burada pizza yiyeyim. Sorun olmaz değil mi sana?
Yok yok olmaz olmaz.
Hmm.
E, ben burada şarkılıyorum valla. Allah çok güzel çok lezzetli. Çok lezzetli valla.
Pizza da çok güzelmiş. Hmm, çok güzel.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Zar zor yiyor vallahi. Kusa kusa yiyor.
Çok güzel. Uy vallahi çok beğendim çok beğendim. Allah bilemeyin çorba çok güzel yani. Keşke pizza yemeseydiniz. Siz de böyle sağlıklı yemekler yeseydiniz ya.
E, yok yok ya, biz öyle şeyler sevmiyoruz ya, değil mi ya?
Vallahi keşke.
Hmm, şey diyeceğim ben sana ya.
Aa, aynen aynen.
Biz en iyisi evden gidelim. Benim canım çok sıkıldı Fadime.
Hmm, benim de yani ben buraları gezmek isterim ama paramız da yok ki, ne yapsak şimdi?
Evet ya, biz gerçekten paramız yok. Acaba bizi kim gezdirecek?
Neyse ben gezdireyim. Ben gezdireyim ben gezdireyim.
Nasıl yani Tombiş? Sen bizi gezdirir misin gerçekten şehir? Ama param var mı?
Oo, benim çok param var. Vallahi çok param var. Bakın çok param var. Gelin bakalım. Evet size şimdi biriktirdiğim paraları göstereyim.
Hani bakayım. Oha! Lan Gökçe bu nereden biriktirmiş bu kadar parayı be?
Gürol bilmiyorum nereden buldun Tombiş sen bu kadar parayı?
<laughs>
Ya ben buluyum oğlum, ben çok zenginim. Gökçem'le Gürol amcaya söylemeyin ama ben akşamleyin dışarıda işe çıkıyorum. İşe işe. <laughs>
Ha, işe mi? Ne işi be?
E, neyse. E, siz o işini boş verin ya, neyse oldu Allah Allah. Neyse boş verin. Hadi gelin bakalım, ben sizi şimdi gezdireceğim. Çok param var benim.
Lan niye şimdi çıkıyor Gökçe? Bu gidip banka falan mı soydu? O paraları nereden buldu bu?
Vallahi ben de anlamadım.
<laughs>
Neyse biz onun paralarını bir yiyelim de aklı başına gelsin. <chuckles>
Ee, benim canım birazcık bir şeyler çekti ya Fadime. Ee, neyse.
Hmm, aa, vallahi bilmiyorum. Markete mi gitsek sence acaba?
Aa evet, bence markete gidelim ya. Tombiş bizi markete götürür müsün?
Ya tabii ki size market kurban olsun. İsterseniz size markete satın alayım. Gelin bakalım.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar ya.
Oo, şuna bak ya.
Hadi gidelim bakalım Tombiş. Ee, senin canın ne çekti Fadime ya?
Hmm, şu donatı görüyor musun? Vallahi çok güzel duruyor. Hmm, bayılırım.
Oo, donut ben de ben de yiyeceğim donut. Ee, ben de o zaman oradaki pembe donut'u yiyeceğim.
Ee, şey başka bir şey almayacaksınız değil mi?
Ee, başka bir şey alacağız tabii ki ya.
Aa, iyi de bunlar bizim ilk aldığımız şey.
Allah Allah, niye almayalım?
Daha yeni başladık. Şu şekeri de isterim ben.
Aynen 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 aynen. Ben de şöyle buradaki KitKat çikolatasını alayım. Oo, burada şekerler varmış. Şöyle şekerlerden alalım. Bir de dondurmalar var. Ben dondurmaları da aldım. Tamam ya, bence bu kadar yeterli. Ne diyorsun Fadime? Bence bu kadar yeter.
Bence de ben de bir sürü şey aldım.
Allah fakir kalacağım. E, neyse e, tamam tamam aslanım benim, canlarım benim. Siz beni işi dışarıda bekleyin, ben hemen giriyorum, ufacık bir işim var.
E, tamam Tombiş ya, bekliyoruz biz bakalım seni. Allah Allah.
Şöyle kapıyı da kapatayım da beni görmeyin. Hadi bekleyin orada, geliyorum ben.
Aa, ne yapacak Gökçe ya bu içeride? Kapıyı da kapattı.
Vallahi ben de anlamadım. Aman bir sürü şey aldı ya sen ona bak. Hmm, çok lezzetli.
Aynen öyle ya, şuna baksana. <laughs> Tombiş'e bedava bir sürü şey aldırdık valla. Yiyelim şunları bakalım bir. Vallahi çok lezzetliymiş ya. Beleş ya Gökçe, bedava ya. Çok tatlı geliyor vallahi çikolatanın tadı.
Bana da vallahi hmm, oh, çok güzel.
Aa Tombiş, sen bu kızları nereden buldun böyle, yanında iki tane kız gezdiriyorsun?
Neyse ya bir sus ya, bir sus, duyacaksın da. Neyse ben sana şey diyeceğim. E, Muhammed abi şöyle diyeyim ben sana. Ben hepsinin parasını ödeyeyim, şöyle ben sana vereyim hepsinin parasını. Bir de ben sana biraz daha şöyle para vereyim. Sakın Gökçe ablayla Gürol amcayla benim bu kızlara bir şey aldım ve kızlarla gezdiğimi söyleme, tamam mı?
He, öyle diyorsun yani. O zaman bana biraz daha para verirsen söylemem.
Lan daha ne kadar vereceğim sana işte ya. Of e, tamam al al bakalım al, biraz da vereyim, yetti mi?
<laughs> Tamam merak etme Tombiş, bu bizim ikimizin arasında.
İyi bakalım Muhammed abi. Hadi bakalım görüşürüz, kendine iyi bak. Ben şimdi kızları biraz gezip geleyim.
Vallahi ne güzelmiş ya. Bütün çikolataları yedim. Hepsini yedim.
Merhaba kızlar, ben geldim.
Evet çok güzel.
Merhaba Tombiş. Ya biz de mi Fadime ile konuşuyorduk. Bizim gün içinde canımız çok sıkılıyor ya. Öyle değil mi Fadime?
Evet.
O yüzden bize oyuncak alır mısın Tombiş?
Evet çok sıkılıyorum.
Ne? Oyuncak mı? O ne? Oyuncak da ben oynuyorum ama.
Yani sen bize oyuncakla oynayamazsın mı diyorsun?
Hmm.
Bize beyin yaşı küçük mü diyorsun Tombiş? Gel Fadime, en iyisi biz buradan gidelim. Başka erkeklerle konuşalım.
Gel gel.
Hadi görüşürüz Tombiş.
Aynen hadi gel.
Ya bir dakika, duyun duyun duyun. Tam duyun duyun. Duyun bir yere gitmeyin. E, ben size oyuncak alacağım. Bir sürü oyuncak alacağım.
Vallahi mı? Gerçekten mi?
Evet evet, hadi gidelim bakalım oyuncakçıya.
Hadi gidelim.
Şuna bak ya şuna bak.
<laughs> Bizi kaybetmemek için var ya Gökçe bu elinden geleni yapıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi gel bakalım. Ee, Tombiş geldik.
Gelin bakalım, burası benim oyuncakçım. Oo merhaba Cenk kardeşim. İyi misin bakalım?
E, merhaba Tombiş abi. <laughs> Nasılsın, iyi misin abi?
İyiyim valla Cenk kardeşim. Biz buraya oyuncak aramaya geldik. Ee, yeni oyuncak da geldi mi?
Evet abi, evet, evet. Bütün oyuncaklar geldi abi. Bir sürü oyuncak var burada.
İyi tamam, gel bakalım kızlar. Bir sürü oyuncak da gelmiş. İstediğinizi alabilirsiniz.
Hmm.
Oo, şu çok güzel değil mi? Baksana şuna Pakize.
Aa evet ya, gerçekten Fadime çok tatlı oyuncakmış. Ben bunu almak istiyorum, tamam mı?
İyi tamam hadi al bakalım. Ben de yandaki şu bebeği istiyorum.
Ee, o bebeğimi tamam, o zaman ben de bir tane Barbie bebek alacağım.
Ee, bence bu kadar yeterli değil mi?
Ya nesi yeterli, ben bak ben bunları da alacağım. Baksana, görüyor musun Fadime? Ben çizim yapmayı çok seviyorum. Resim yapmayı çok seviyorum ben.
Oo evet çok güzel.
Oo, peki ya şu tavşancığı görüyor musun? Çok güzel değil mi?
Aa, evet, o zaman bu tavşancığı da alalım. Aa, bu ben araba arabaları çok severim biliyor musun Fadime? Ben o yüzden araba oyuncağı da alacağım şöyle.
Ben de.
Tamamdır.
Allah ne yapacağım ben, ne yapacağım, param bitecek.
<laughs> Görüyor musun, param bitecek diye kara kara düşünüyor. Ee, tamam Tombiş, biz oyuncakları seçtik. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya ne olacak ya, bir şey olmadı. E, siz e, oyuncakları aldıysam siz dışarıda bekleyin beni, ben hemen geliyorum.
Tamamdır bakalım Tombiş, biz seni dışarıda bekliyoruz.
Hadi çıkın bakalım, çıkın, ben geleceğim, iki dakika konuşup geliyorum.
<laughs> Şuna baksana Gökçe. <laughs> Bir sürü oyuncak aldırdık vallahi Tombiş'e.
Yo, bir sürü aldık valla.
Oh oh oh.
Ama en sonunda bunlar Tombiş'in olacak zaten.
Oh. Bir sürü oyuncak aldırdık. Bir sürü oyuncak aldırdık.
<chuckles>
Tombiş'in paralarını harcıyoruz. Tombiş'in paralarını harcıyoruz.
Cenk bak şimdi sana ben ne diyeceğim biliyor musun? Ee, ben sana para vereceğim. Sen sakın Gökçe ablayla Gürol amcaya benim buraya geldiğimi, hele kızlara oyuncak aldığımı söyleme.
Neden abi, neden söylemeyeyim yani, onlar senin sevgilin değil mi?
Ya öyle işte öyle ama Gökçe ablayla Gürol amca benim kızlara para harcadım, o da her şey çok güzel.
He tamam abi tamam, merak etme söylemem.
<laughs> Tamam bakalım, al bakayım sana. Bunlar oyuncakların parası. Şöyle verdim. Bir de sana ben şöyle susman için para veriyorum. Al bakalım. Sakın söyleme Gökçe ablayla Gürol amcaya.
Merak etme abi, benim beni söylemem söylemem kimse söylemem abi.
<laughs> İyi, tamam bakalım, hadi görüşürüz. Hayırlı işler, kolay gelsin sana. <laughs>
Şuna baksana Fadime ya. Ne kadar da güzel bir oyuncak araba değil mi? Keşke gerçeği olsa vallahi. Keşke.
Evet, çok mutlu olurdum.
Selam kızlar, ben geldim. Hadi gelin hep beraber şimdi hamburgerciye gidiyoruz.
Ne? Hamburgerciye mi gidiyoruz? E Tombiş bir dakika dursana.
Ya benim yürümekten ayaklarım ağrıdı artık.
E, ne oldu?
Evet ya, benim de aradı. Baksana. Keşke diyoruz böyle bir tane arabamız mı olsa. Bana bize e, araba mı alsan Tombiş?
Ne? Araba mı alayım?
Evet, bize böyle kocaman jip bir araba alsana ya. Bak hem şurada bir tane araba satan adam var. Onu gördük biz. Hadi oraya gidelim lütfen lütfen.
Ee, araba. Uy, ama o birazcık pahalı değil mi?
O zaman şöyle diyelim Fadime, e, eğer sen bize araba alırsan biz seninle sevgili oluruz.
Ha?
Ne diyorsun Fadime?
Aa, evet, çok mantıklı.
<laughs> Kabul ediyor musun Tombiş?
<chuckles>
O ne? Siz benim sevgilim mi olacaksınız?
Evet.
O zaman hadi yürü işte oyuncağa. Ay, araba almaya gidiyoruz, hadi yürü.
Ona ya Gökçe buna vallahi arabayı aldırıyoruz ha.
Şuna bak be.
<laughs>
Vallahi alacak.
Hadi gelin bakalım.
<chuckles>
Geldik. Evet bakalım, arabacı geldik. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne yapacaktınız? Araba mı alacaktınız?
Evet efendim, biz araba alacağız. Hatta bize Tombiş araba alacak.
Oo, Tombiş Bey, demek ki yani sevgilinize araba alıyorsunuz.
Evet evet, araba araba araba. Evet kızlar, hangi arabayı istiyorsunuz?
Ben bunu istiyorum.
Oo, hangisini seçsek ya?
Mor olan çok güzel.
Ee, sen onu mu seçiyorsun? Ya ben de Jeep istiyordum ya. O zaman ben de bu arabayı seçiyorum. Ama Tombiş paran yeter değil mi?
Yeter, bütün param biter ama ama sizin arabanız olmuş olur. <laughs> Çok güzel olur.
Evet evet bence de. Hadi hadi git bütün paranı ver hadi adama.
Tamam değil. Abi biz şu mor arabayla şöyle mavi arabayı satın almak istiyoruz.
Tamamdır efendim. Şimdi sizinle bir anlaşma yapacağız. Bir şey imzalamanız gerekiyor.
Tamamdır tamamdır. Hadi iyice imzalayalım bakalım.
Gökçe, Gökçe, bu hazır orada bir şey imzalarken en iyisi biz buradan kaçalım arabaları alıp. Ne diyorsun?
Aa, çok mantıklı. Hadi gel bakalım şöyle çaktırmadan bin.
<laughs> Tamam. Sam sen şöyle bin arabaya. Şöyle ben de bindim bakalım. Gökçe üç deyince basar mı? Bir, iki, üç.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Allah kaç kaç kaç.
Kızlar! Ulan! Ulan kızlar kaçıyor! Kızlar nereye gidiyoruz kızlar?
Gökçe kaç, bas bas Gökçe, bas gaza bas Gökçe.
Basıyorum basıyorum.
<laughs> Kaç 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 kaç.
<chuckles>
Allah Tombiş geliyor, Tombiş geliyor. <laughs> Allah geliyor.
Kızlar gelin buraya, nereye gidiyorsunuz? Araba aldım size, gelin buraya.
<laughs> Gel gel Gökçe gel. Buraya saklanın, bizi burada bulamaz.
Tamam hemen geliyorum.
Gel şöyle, bizi burada kimse bulamaz. <laughs> Of of, güzel güzel. Enayi araba da aldırdık valla. <laughs> Şunlara baksana.
Vallahi Gürol nasıl aldı hiç beklemiyordum. Bu kadar çok fazlaydı. <chuckles>
İlk öncelikle şu güç pillerini şöyle koyuyorum ve sonra kabloyla güç pillerini bağlıyorum. Tamamdır bakalım, dönüştürme makinesini hazırladım. Çok iyi olacak. Uhu! Aa canım alem, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canım alem? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün böyle bir tane dönüştürme makinesi yaptım. Bu dönüştürme makinesiyle arkadaşlar birazdan Gökçe'yle birlikte örümcek bebeğe ve örümcek kıza dönüşeceğiz arkadaşlar. Ve sonra Tombiş'i trolleyeceğiz. Çok komik olacak. Eğer arkadaşlar dönüştürme makinesinin içine girip dönüşmemizi istiyorsanız yorumlara arkadaşlar dönüşün yazın. Hadi bakalım arkadaşlar dönüşün yazın ki makine çalışsın. Yoksa arkadaşlar makine çalışmaz ve tabii ki de videoda beğenmeniz lazım. Hadi bakalım o zaman. Şimdi benim hemen buraya Gökçe çağırmam lazım. Ama tabii ki de Tombiş'in anlamaması gerekiyor arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım şöyle. Aa, Tombiş'in orada ne yapıyor? Televizyon izliyor.
Gökçe abla ben polis olmak istiyorum. Baksana polis hırsızı nasıl da kovalıyor. <laughs> Ben bir polis olacağım.
Evet sen büyüyünce çok güzel bir polis ol, tamam mı Tombiş'im?
<laughs>
Şuna bakın arkadaşlar, Tombiş polis olmak istiyormuş büyüyünce. Neyse ben şimdi hemen Gökçe çağırmam lazım. Şöyle gidelim bakalım şöyle. Ee, Gökçe, Gökçe, pis, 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 Gökçe buradayım buradayım buradayım.
Ha, ha efendim Gürol efendim.
Gel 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 buraya gel.
Tamam hemen geliyorum. E, Tombiş'cim hadi bakalım sen bu polis dizisini biraz daha izle, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam de bakalım. Vuy puyu puyu. Benim de silahım olacak ve hırsızları vuracağım.
Evet evet.
<laughs> Gökçe, Gökçe, makine hazırladım, gel gel bak görüyor musun?
<chuckles> Ah, Gürol ne oldu?
Dönüşüm makinesi hazır.
Vay be. Evet çok güzel olmuş. Peki işe yarayacak mı dersin?
Tabii ki de yarayacak. E ben bunu denedim. Hatta senin üstüne deneyeceğim şimdi. <laughs>
Iı, hayır bir kere ya. Ama önce Tombiş evden git dememizi söylememiz gerekiyor.
Evet evet, yoksa ton, Tombiş dönüştüğümüzü anlar ve e, bizi şakamız mahvolur. O yüzden Tombiş'e bir yalan atmamız lazım. Ne anlatabiliriz, ne anlatabiliriz? Aa buldum buldum. Şey diyeceğim ya, Kerem komiser çok hastalanmış, hastaneye kaldırılmış diyelim. Biz de ona ziyarete gidiyoruz diyelim. Zaten o gelmez, orada televizyon izliyor içeride.
Aa, evet çok mantıklı.
<laughs>
Hadi gel diyelim bakalım.
Hadi gel bakalım. E, Tombiş, Tombiş.
Puyu puyu. Şimdi oldu Gökçe amca şöyle bakalım.
E, Tombiş biz şimdi gidiyoruz. Kerem komiser amcam çok hastalanmış vallahi. Ya yorgan ya dak döşek yatıyormuş, yazık yani. E, Gökçe bir gidip çorba yapacak, geçmiş olsuna gideceğiz. Sen burada televizyon izle. E, biz akşama doğru geliriz, tamam mı?
Ee, tamam tamam o zaman hadi bakalım. Uy, ben bir polisim polisim.
Hadi bakalım Tombiş, sen polis olmaya devam et. <laughs> Hadi gel bakalım Gökçe, güzel güzel inandırdık vallahi ona.
Tamam Gürol evet inandı.
<laughs>
Camdan falan bakmıyor değil mi? Yok yok bakmıyor. Hadi gel arka bahçeye gidelim.
Hadi gel bakalım. Şimdi buradan arka bahçeden gireceğiz ve sonra e, makinenin içine gireceğiz. Ondan sonra örümcek bebeğe dönüşeceğiz. Hadi bakalım.
Peki ilk kim dönüşecek, sen mi ben mi?
E, bence ilk önce sen dönüş. Ben seni şimdi örümcek kız bebeğe dönüştüreceğim. Gir bakalım şöyle içeri. Bakalım Tombiş buraya gelmesin. Güzel güzel Tombiş salonunda oyun oynuyor arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle kapını kapattım Gökçe. Hazır mısın bakalım? Şimdi seni örümcek kız bebeğe dönüştürüyorum.
Hazırım.
Hadi bakalım şimdi şöyle yazalım buraya. Örümcek kız bebek Gökçe dönüşsün. Evet bakalım. Gerekli kodlamaları yazdım. Ve şimdi düğmeye basıyorum o zaman.
Tamam.
üç, iki, bir ve sıfır.
Ha, ne oluyor bana? Ha, çok canım yanıyor. Ah, GÜROL işe yaradı mı?
Ya Gökçe sessiz ol bak, Tombiş duyacak bizi. Gel bakalım.
Ya canım yandı, ne yapayım?
<laughs> Kendine baksana bir.
Hı?
<laughs>
Vay canına be, gerçekten işe yaramış. Hadi sıra sende.
Evet, örümcek kıza dönüştün. <laughs> Tamam o zaman. E, şimdi sıra bende, sen de bin o zaman, yani örümcek bebeğe dönüştüreceksin, tamam mı? Hadi git bakalım şimdi.
Tamamdır. Ee, bu Ümit işmi? Ha, tamamdır. Kodlamaları şöyle yazıyorum yazıyorum. Ha, hazır mısın? Basıyorum.
Ha, evet hazırım, hadi bakalım örümcek bebeğe dönüştür beni.
Bastım.
Aa, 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 oo, canım acıdı çok ya, canım acıdı.
Ya sus ya. Bir de bana diyorsun bağırma diye.
Dönüşmüş müyüm, dönüşmüş müyüm?
Oo, evet dönüşmüşsün, kendine bak.
Hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, örümcek bebeğe dönüştüm. Ben örümcek bebek, e, Gökçe de örümcek kız oldu. O zaman Gökçe şimdi ne zamanı? Troll zamanı.
Troll zamanı.
Hadi gel bakalım. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Tombiş'in kapısını çalacağız ve içeri gireceğiz. Bize Gökçe ablayla GÜROL amca gönderdi diyeceğiz. Biz senin arkadaşın evde canı sıkılma, bir ay boyunca Gökçe ablayla GÜROL amca eve gelmeyecek diyeceğiz. <laughs> Hadi gel bakalım.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Şöyle kapıyı çalalım şimdi. Dindan don. Dindan don. Kapıyı açar mısın? Tombiş, Tombiş.
O ne? Ne?
Ha?
Ana! Örümcek örümcek kız. Sizin burada ne işiniz var?
<laughs> Bu kıyafeti ne böyle Tombiş? Bu ne böyle?
Ben, ben bir polis olmaya karar verdim. Ben artık bir polisim.
<laughs> Arkadaşlar şuna baksanıza. Polis gitmiş, Tombiş kendine polis kıyafeti almış.
Tombiş kendini polis zannediyor. Şuna bak, şimdi onunla dalga geçerim. Hadi gel içeri. E, girebilir miyiz acaba?
Hadi e, evet içeri girebilir miyiz? Hatta girebilir miyiz değil, içeri girmemiz lazım. Çünkü bizi Gökçe ablayla GÜROL amca yolladı Tombiş. Biz seninle bir ay boyunca evde kalacağız. Ee, bir ay boyunca Gökçe ablayla GÜROL amca eve gelmeyecekmiş.
O ne niye la o niye?
Ee, çünkü Kerem komiser amca bayağı bir hastaymış. Ona bakıcılık yapıyorlar yani.
He anladım.
Evet evet çok kötüymüş.
En nasıl olsun o zaman Kerem komiser burada yoksa ben artık polisim.
<laughs> Bence böyle bir polis olmaz ya, öyle değil mi örümcek kız? Baksana çok şişko, göbeği kocaman, böyle polis mi olur?
Bence de olmaz.
<laughs>
Şöyle bir göbüşüne bakayım. Aa, çok komik yani. Hırsızı yakalayamaz ki, nefes nefese kalır.
Nasıl yani? Bak benim silahım bile var.
Ha?
Bak boncuk atıyor. Boncuk atan silahım var.
Ya bir polisin gerçek silahı alır, boncuk silahı almaz. Hem bir polis dediğin fit olur, kaslı olur, vücudu olur yani. Böyle kocaman göbeği olmaz ya.
Ya oğlum siz beni niye dalga geçiyorsunuz diye bana döveyim bak. Pataklayayım sizi pataklayayım sizi.
Aa, Tamam ya tamam ya Tombiş abi niye sen bize kızıyorsun bağırıyorsun yani Allah Allah, biz senin bir misafiriniz.
Dur dur sakin ol.
Ben örümcek bebeğim bak kafanı senin bir ağ atarım görürsün he.
Ya valla bak beni sinirlendirmeyin ne. Neyse tamam o zaman bir hafta boyunca siz benimle kalacaksınız değil mi?
Yok bir hafta değil bir ay boyunca.
Lan ne bir ayı be?
Aa örümcek kız orada yemek yiyor. Örümcek kız o ne?
Hmm, pasta.
Ya sen pasta mı yiyorsun? Ben pasta yemeyi sevmiyorum ya.
Hmm.
Dolapta bakayım hamburger var mı? Aa var. Evet sen hamburger var.
Lan durun, o benim hamburgerim, o benim hamburgerim, onu yemezsin, yemezsin onu.
Hiç de bile nereden senin oluyor tamam mı? Bize istediğini yiyebilirsin dedi GÜROL amca tamam mı?
Evet GÜROL amcayla Gökçe abla dedi ki istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz. O yüzden bu senin hamburgerin umurumda bile değil. Şöyle. Oh yedim valla. Bir de şöyle giyeyim.
Ya oğlum bana bak siz beni sinirleneceksiniz, siz beni sinirleniyorsunuz.
Tamam tamam sakin ol.
<laughs>
Ee, sakin ol. Ee, GÜROL, GÜROL gel buraya.
Oh.
Şimdi ben Tombiş'i odasına götüreceğim. Sen de o sırada buraları dağıt tamam mı?
Tamam tamam arkadaşlar Tombiş valla bayağı sinirlendi ya. <laughs>
Tombiş, Tombiş abicim gel sakin ol.
Ne?
Bak sana çok güzel hediyeler vereceğim.
Ne? Ne oldu?
Gel buraya gel canım abim.
He? He tamam geliyorum, şöyle bakayım ne dişi verdi, ne dişi?
Aha arkadaşlar güzel. Gökçe'ni oyalıyordu odasında. Ve ben de şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Salonu da açacağım ve Tombiş'i çok sinirlendireceğim. Hadi bakalım hemen şöyle alalım şimdi şunları. Ve sonra arkadaşlar şu sandalyeyi bu sandalyeyi de buraya koyacağım. Bu masa bence burada çok kötü duruyor ya. Bence bu masayı ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu masayı bence buraya koyalım. Evet bence burası çok iyi oldu. Ee, bu şeyi de koltuğu da şöyle alalım. Bu koltuğu da arkadaşlar tam da böyle tepeye koyalım. <laughs> Mükemmel oldu bence. Koltuk dekorasyonu mükemmel. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Güzel oldu. Aa televizyon. Bence arkadaşlar artık bu televizyonu alalım böyle buradan götürelim. Ve arkadaşlar tam da buraya koyalım. Burada böyle havuz keyfi yaparak e, burada televizyon izleyebiliriz. Bence böyle daha iyi oldu. Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın bence. Çok güzel oldu. Şimdi gidelim şimdi Tombiş'i çağıralım. Tombiş'in acaba tepkisi nasıl olacak? Gidelim şöyle. E, Tombiş, Tombiş.
He ne oldu şöyle bakayım.
Sen şimdi bir sürprizim var ama ilk önce gözünü kapatman lazım. Böyle başını aşağıya bakayım görme.
He tamam tamam, nereye doğru geleyim?
Ee, sen benim sesime doğru gel bakalım Tombiş. Gel bakayım şöyle gel bakayım.
E oy kapıyı çarptım ya.
Ya yanlış yere gidiyorum, buradayım. Alo sesime gel.
Tamam tut elimden gel bakalım şöyle gel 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 bakalım.
He he geldim geldim. Açayım mı gözümü?
Evet bakalım gözünü açabilirsin. Sürpriz. <laughs> Aa, aa, bakıyor bakıyor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ulan evi dağıtmışsınız, evin haline, bunun evin haline. Oğlum bak, oğlum bak, evin olmuş, evin olmuş.
Dağıtmadık dağıtmadık.
Oh, oh, Allah Allah Allah.
Sinirlendi.
Tombiş çok sinirlendi. Tombiş çok sinirlendi. Tombiş abi bir dakika dur. Vallahi sakin ol bekle. Abi ne yakalayamazsın. Buraya çıkamazsın ki. Senin kocaman göbeğin var. Şişko patates. Yarım kilo domates. Şişko patates.
Şişko patates yarım kilo domates.
Yarım kilo domates.
Ulan, ulan sizi yakalarsam var ya, sizi şimdi bir yakalarsam var ya.
<laughs>
Tamam tamam vallahi özür dilerim bak. E, sana böyle bir şaka yapalım dedik. Vallahi abi ya özür dilerim. Niye bu kadar kızdın ya?
Ulan, ulan çok sinirlendim, vallahi billahi çok sinirlendim.
Tamam tamam her yeri toparlayacağız. GÜROL Bak şimdi elimdeki telefonu al bakalım. Şimdi ben Tombiş'in arkasına kaka koyacağım. Sonra o tuvaletini yapmış gibi onu internete koyacağım. Çok sinirlensin.
Oo, çok mantıklı.
<chuckles>
Tam o zaman e, ben şimdi sen git bakalım şöyle kaydı başlattım. Evet kaydı başlattım bakalım.
A, bu da ne böyle? Polisler altına kakasını mı yapar? Böyle ülke mi şehir mi kurtarılır?
Aa evet ya, evet ya, böyle köy mü kurtarır? Polis dedin yani şehri kurtarır. Altına kaka yapmaz.
Ulan, ulan bu benimdir, bu benimdir.
Merak etme örümcek kız. Polisin videosunu çektim. Tombiş polisi şimdi internete gönderdim. Evet video kaydını bitirdim.
Huh, iyi yaptın.
Ulan dur, o telefonu bana ver, telefonu bana ver.
<chuckles>
Artık çok geç Tombiş abi. Senin o kaka yaptığın videoyu internete yayınladım. Milyon izlenecek.
Gel lan bakayım buraya, telefonu ver.
Allah dur dur tamam şöyle yapalım abi.
Kaç, kaç, kaç.
E, telefonu mu istiyorsun? Dur bir dakika, telefonu mu istiyorsun?
Evet, telefonu ver, çabuk, o videoyu sil, o videoyu sil, çabuk dedim sen videoyu sil.
Tamam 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 bekle. Sileceğim videoyu ama şöyle yapalım. Ee, senle bir anlaşma yapalım, tamam mı?
Lan çabuk hadi sil bak, izlenmeden videoyu sil bak, o kakayı ben yapmadım.
Vallahi artık bilmiyorum, arkanda senin kaka vardı. Bak şimdi sana söylüyorum. Seninle bir anlaşma yapıyoruz. Bence örümcek kız da katılacak buna. Üç defa eşek gibi anırırsan o videoyu ben silerim. Ne diyorsun örümcek kız, silelim mi?
O, çok mantıklı bence de. Hadi anır bakalım.
Evet anır bakalım.
Ya ben anlayamam.
Ee, o zaman TikTok atıyorum vallahi videonu. Vallahi on milyon izlenecek.
Ya tamam tamam tamam. A, anlıyorum o zaman. E, A, I, A, I, A, I.
<laughs>
<chuckles> Gürol, onu da kayıt aldın mı? Onu da kayıt aldın mı? <chuckles>
Tamam tamam. Ee, Tombiş abi gel bakayım. O zaman ben videoyu sileceğim, tamam mı?
He, eşek gibi anladım. Sil o zaman.
Tüh! Telefon bozuldu, suya düştü.
A!
Ulan telefon bozuldu. Ulan telefon bozuldu. Telefon bozuldu. Hemen videomu silmem lazım değil mi? Ulan telefon açılmıyor.
Ah be tüh ya, elimden kaydı örümcek kız ya.
Tüh yani.
Telefonda şimdi video.
Görünmez kaza, ne yaparsın işte.
Aynı öyle.
Ulan vallahi bak sizi vuracağım lan, öldüreceğim sizi.
Oh!
Oh oh manyak silah çekti, manyak silah çekti.
Gel buraya, gel buraya.
Tamam tamam dur dur dur. Tamam tamam dur dur. E, şöyle yapacağım. E, benim yedek telefonum vardı, tamam mı? Vallahi bile yedek telefonum var benim.
Nasıl yani? Senin bir de yedek telefonun mu var?
Evet oradan videoyu silebilirim. Ama gel bakayım şöyle baş başa sileceğiz. Örümcek kız sen orada dur, biz erkek erkeğe bir şey konuşacağız.
Tamamdır.
Gelip geliyorum ben hemen.
A, duyduk, duyduk.
Tamam abi tamam, git hadi tuvalete ya. Ha, Gökçe tuvalete gitti şu anda, görüyor musun? <laughs> Ne yapalım bence biliyor musun?
Evet, çok sinirlendi.
Onun odasına gidelim, odasına dağıtalım ve daha da çok sinirlensin.
A, evet, odasında bilgisayarı var.
<laughs>
Onunla da uğraşırız biraz. Hadi gel bakalım.
Hadi gel gel. Ee, bakalım Tombiş nerede? Tombiş kakasını yapıyor galiba.
<chuckles> Ay, çok kötü kokuyor.
Iiii, çok kötü koktu be. Neyse kapat şimdi kapıyı. Ee, Tombiş'in aha bilgisayarı burada. Şöyle alalım bakalım Tombiş'in bilgisayarını. Evet Tombiş'in bilgisayarını aldık. Şöyle camı açalım. Ve Tombiş'in bilgisayarını sonsuzluğa gönderelim. Evet Tombiş'in bilgisayarı artık burada yok. Ve sonra Tombiş'in yatağını alalım şöyle.
Yaşasın.
Tombiş'in yatağını da şöyle sonsuza dek gönderelim. <laughs> Sonra
Halı da böyle daha güzel şekillendi. Baksana, görüyor musun Gürol?
aa, Tombiş'in kıyafetleri burada.
<chuckles>
Gökçe gel gel gel. O zaman bu Alalım şöyle.
A!
Kıyafeti olmayan yardıma muhtaç insan, insanlara doğru gönderelim. Evet. Tombiş odasında bir şey kalmasın.
Gürol, Tombiş bu sefer bizi mahvedecek.
Neredesiniz?
Ah.
Neredesiniz? Ulan neredesiniz? İki dakika bir tuvalete kaka yapmaya gittim. Neredesiniz? Ulan neredesiniz?
Ha, Gökçe bizi arıyor. Biz ne yapalım bence biliyor musun? Buradan böyle camdan doğru çıkalım. Gökçe kaç kaç, aman diyeyim aman diyeyim vurmasın.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Aman diyeyim vurmasın vurmasın. <laughs> Hayır hayır olamaz. Tombiş git, Tombiş git.
Ulan gelin buraya. Gel lan buraya. Seni yakalasam var ya. O maskeni seni yırtacağım. Maskeni yırtacağım.
Allah maskeni yırtacağım diyor manyak ya. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelip umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Hayır Tombiş beni yakalayacak. Arkadaşlar ekran video çıktı görmüş olduğunuz gibi. Hayır Tombiş beni yakaladı.
Gel lan buraya şimdi. Senin ben var ya kafanı tükeceğim. Yürü lan eve gidiyoruz.
Hayır ya. Of arkadaşlar ekran çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Tombiş beni yakaladı şu anda. Büyük ihtimalle beni dövecek arkadaşlar. O yüzden solda ve sağda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla hadi bakalım arkadaşlar. Ekran çıkan videoları tıklayanların inşallah yeni telefonu yeni tableti olur. Gökçe, Gökçe şunu çöz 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 Gökçe çöz çöz.
Çözdüm, çözdüm.
Allah kaçtım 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 kaçtım.
Kaç, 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 kaç. <chuckles>